Önceki oylamalar Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanı'nın aldığı oylardı. Şu anda bu baktığımız veride AK Parti'nin en çok oy aldığı Marmara'daki ilçeler arasında.
Milletvekilliğinde ciddi oranda fark var o zaman.
Tabii.
Yani Akyazı şöyle mi yapmış yani, milletvekilliğini seçerken AK Parti'yi tercih etmemiş.
Çok ciddi fark var. Aynen. AK Parti'nin kendi aldığı oyda.
Daha çok başka bir tarafa yani.
Onun yerine MHP.
Niye Cumhurbaşkanı'na oy verenler Akyazı'da AK Parti'ye aynı oranda destek olmamışlar.
Cumhur İttifakı'nın oyu Akyazı'da 78.45 ama AK Parti'nin aldığı oy 58.25.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin Akyazı'daki oy oranına bakmak istiyorum ben hemen. Şuradan bakalım. 13.88 oy almış. O zaman burada başka bir yere oy gitmiş Muhammed. 58.25 AK Parti almış. 13.88 orası almış. Toplayalım bunları. Hemen makinede toplayacağım. Arada ne kadar kaçak var bunu da <laughs> görmek istiyorum işin doğrusu. Bu oy nereye gitti? Değil mi?
62 gibi bir şey çıkıyor ortaya.
58.25 artı 13.88. 72.13 Cumhur İttifakı'nın iki partisi buradan oy almış. Peki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sonucu neydi? 78.11.
78.45 ya da 11.
78.11'den 72.18 eksi 78.10, 6 puanlık bir fark var.
Ufak tefek oynamalar olabiliyor. %6 bir kayıp var.
6 puan. Hemen bunun nereye gittiğini görmek istediğimizde 5.34'ünü bulabiliyoruz Yeniden Refah Partisi.
Yani neredeyse tamam.
Aynen öyle. Neredeyse tamamı Yeniden Refah Partisi'ne gitmiş. Konu nereye geldi? Seçimin galiplerinden bir tanesini daha Türkiye genelinden de bakarak, Sakarya ölçeğinden de bakarak önümüze çıkan bir gerçeği ifade etmek gerekiyor. Türkiye'de bu seçimlerden sonraki süreçte bir Yeniden Refah Partisi gerçeğini görmemek mümkün değil. Sakarya'daki oy oranı neredeyse %5. Biraz daha çalışsalarmış vekil çıkartacaklarmış. Hani biz sahada Yeniden Refah'ı çok görmedik işin aslında. Buradan da onlara bir eleştiri getirelim.
Hı hı.
Yani bir iki spesifik söylemin dışında sahada çok böyle aktif bir politika ürettiklerini ve insanlara temas ettiklerini çok fazla seçim kampanyası döneminde görmedik.
Hı hı.
Ona rağmen %5'lik dilimi yakalamış Sakarya'da Yeniden Refah Partisi. Türkiye'de de neredeyse %3'e Saadet'i, Deva'yı hepsini ezmiş geçmiş Yeniden Refah Partisi.
Hı hı.
5 tane milletvekilini de meclise soktu. Şurada Kocaeli'de yakın komşumuzda kendi listesinden bir de seçime soktu.
Evet, Kocaeli'de.
Sakarya'da da %5'lik dilimle biraz, evet diyorum ya, biraz daha çalışsalarmış vekil çıkartacaklarmış. Böyle bir gerçeği var. Eğer ki Yeniden Refah Partisi gerçeği olmasaydı belki de D'Hondt sistemine göre 6 milletvekilini AK Parti çıkartacaktı. İYİ Parti vekil çıkartamayacak. Çünkü oradaki blok oy yukarıya kaydırıldığında bölenleri onun üzerinden yapılacağı için D'Hondt sisteminde böyle bir gerçek var. Hani AK Parti'nin bir milletvekilini almış diyebiliriz belki de Yeniden Refah.